Herkese merhabalar, Yebabam'a hoş geldiniz. Bugün birlikte hünkar beğendi yapacağız. Tarifimize başlarken öncelikle üç adet orta boy patlıcanı ocağın üzerinde közlüyoruz. Patlıcanlarımız közlenirken kızgın bir tavanın içine üç yüz gram kuşbaşı doğranmış kırmızı etimizi alıyoruz. Etimizin dış tarafı beyazlaşana kadar, yani etimiz mühürlenene kadar etimizi karıştırmaya devam ediyoruz. Et mühürlendiği zaman içine etin suyu hapsoluyor ve et piştikten sonra suyu içinde olduğu için daha yumuşak bir dokuya sahip oluyor. Eğer etimizi iyi mühürleyemezsek ve etimizin su kaybetmesine sebep olursak et piştikten sonra da kuruyacaktır. Ne kadar pişirirseniz pişirin istediğiniz lezzeti yakalayamazsınız. Etimizi güzelce kavurduktan sonra üzerine bir adet orta boy kuru soğan alıyoruz ve yine iki adet küçük doğranmış yeşil biberimizi ekliyoruz. Yeşil biberimiz ve kuru soğanımız güzelce yumuşayıp kavrulana kadar bekledikten sonra küçük küçük doğramış olduğumuz, kabuklarını soymuş olduğumuz iki adet orta boy domatesi ekliyoruz. Domatesi de ekledikten sonra üzerine iki çay kaşığı tuz ekliyoruz ve domates suyunu iyice salana kadar pişiriyoruz. iki su bardağı dolusu sıcak suyu ekliyoruz. Ağzını kapatıp suyunun çekilmesini bekliyoruz. Su çekilene kadar bu şekilde pişiriyoruz. Burada suyun sıcak olmasına özen gösterin arkadaşlar. Çünkü etimiz sıcak olduğu için üzerine eğer soğuk su eklerseniz etler sertleşmeye başlar. Etimiz bir tarafta pişerken bizler de közlemiş olduğumuz patlıcanlarımızın kabuğunu soyup bıçak yardımıyla küçük küçük doğruyoruz. Etimizin suyu azaldı. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu salça ekleyeceğiz. Ve salçayı suyun içinde eriyene kadar karıştırıyoruz. Salçamız eridikten sonra üzerine bir çay kaşığı dolusu pul biber ekliyoruz. Baharatı ve tuzu sizler kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
Suyu çekildikten sonra altını kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi sıra geldi beğendimizi hazırlamaya. Beğendi için bir yemek kaşığı tereyağı, onun üzerine de dört yemek kaşığı zeytinyağını alıyoruz ve tavada ısıtıyoruz yağımızı. Yağımız ısınırken üzerine üç diş küçük küçük doğramış olduğumuz sarımsakları ekliyoruz. Sarımsaklarımızın lezzeti yağa geçene kadar, yani yaklaşık bir dakika kadar ve tereyağı iyice eriyene kadar bu şekilde bekliyoruz. Tereyağımız iyice eridikten sonra üzerine tepeleme bir yemek kaşığı dolusu un alıyoruz. Unu iyice kavurmamız gerekiyor burada. Unun kokusunun gitmesi için burada iyice kavurmamız gerekiyor unu. Unumuz kavrulduktan sonra üzerine bir su bardağı dolusu ılık süt ekliyoruz. Gördüğünüz gibi aslında şu an bir beşamel sos yaptık. Ekstra olarak içine sarımsak eklemiş olduk. Beşamel sosumuz kaynamaya başladığı zaman, katılaşmaya başladığı zaman içine doğramış olduğumuz patlıcanlarımızı ekleyip karıştırıyoruz. Beğendimizin içine son olarak kaşar peyniri ekliyoruz. Kaşar peynirimizi karıştırıp onun üzerine de bir çay kaşığı dolusu karabiber ekleyeceğiz. Karabiberimizi ekleyip karıştırdıktan sonra peynirimizin iyice erimesini bekliyoruz. Peynirimiz iyice eridikten sonra altını kapatıp servise başlıyoruz. Servis için öncelikle tabağımızın alt kısmına beğendimizi alıyoruz. Beğendimizi iyice tabağa yaydıktan sonra üzerine kavurmuş olduğumuz etimizi alıyoruz. Sunum öncesi üzerine dilerseniz yeşil maydanoz veya taze soğan ekleyerek sunumu yapabilirsiniz. Videolarıma devam edebilmem için kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Görüşlerinizi yorumlara yazmanız benim için çok önemli. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.